Canım kızım. Ee, Aslım alışabildin mi bakalım okula ha? Nurhan abla söyledi, çok güzel bir yermiş.
Öyle.
Bizim siteden de bir sürü genç var orada. Bak bugün yarın hepsiyle tanışırsın.
Tanıştın mı birileriyle? Arkadaşın var mı?
Tanıştım.
Ay kimle tanıştın? Bizim buradan mı dışarıdan mı? Ay Hediye, o okula bir sürü ecnebi de gidiyormuş ha. Belki onlarla da arkadaş olursun.
Yahu iki kadın aldınız aranıza kızcağızı, iki dakika nefes aldırmadınız.
Aman be Yaşar, e ne yapalım merak ediyoruz. Biz kendimiz gidemedik okullara. Bunları anlatınca böyle gitmiş kadar oluyoruz değil mi Hediye?
Öyle vallahi.
Ben bir üstümü değiştireyim.
Ben de yardım edeyim.
Kundağa sar bari Hediye.
Aman be Yaşar. Ne yapsın ana yüreği işte. Ayıramıyor kuzusunu gözünün önünde.
Buranın kışı İzmir'inkine benzemez. Üstüne kalın bir şeyler alman gerekir. Hem her gün okula gidiyorsun, geliyorsun. Aynı şeylerle gitme. Eylül'le birlikte çıkın, üstüne başına ne istiyorsan al.
Gerek yok anne.
Şş, öyle söyleme. Olsun. Hem merak etme. Babanın bundan haberi yok. Ben öyle konu komşuya yaptığım ufak tefek el işlerinden biriktirmiştim. Kızım, üzülme sen. Anneler bugünler içindir. Ben seni buralarda hiç parasız pulsuz bırakmam, merak etme. Ele güne boynunu eğdirmem senin. Sen yeter ki oku. Ah, hadi bakayım. Üstünü değiştir. Ben de sofrayı hazırlayayım. Gel yemeğini ye, sonra bir güzel dinlenirsin.
Üf, niye arıyor bu gene? Efendim Cengiz.
Hediye. Bana bak. Bana acil para lazım. Bankadan aradılar, borcunuzu ödeyin dediler. Hemen göndermen lazım, tamam mı?
Nasıl olur ya? Hani zamanı var demiştin.
La yalan mı söylüyoruz işte? Aradılar bankadan, icraya vereceklermiş. Hemen göndermen lazım, bu akşama vermemiz lazım.
Cengiz bende para falan yok ki. Ya senin verdiğinle de zor idare edeceğiz sen gelene kadar. Ne yaparım ben şimdi?
La adamı hasta etme. Aslında vardır. Söyle bulsun. Yoksa da patrona desin ki acil bir durum var abi. Acilen istesin gönderin bana. Akşama göndermeniz lazım. Anladın mı beni? Çabuk. Çabuk.
Allah'ım ben ne yapacağım? Nereden bulacağım o parayı?
Hayırdır Hediye? Ne parası?
Abla yok bir şey.
Hediye. Cengiz mi sıktı yine senin canını? Ha? Para mı istiyor? Çekinme kızım. Para mı istiyor o mendebur yine?
Bankaya borcu vardı. Ödemesi gerekiyormuş. Ne kadar param varsa yolla diyor.
Ne borcuymuş o?
Bilmiyorum ki abla. Hemen yolla dedi. Aslımdan al diyor. Ya zaten iki kuruş para verdim çocuğa üstüne başına bir şeyler alsın diye. Ben şimdi nasıl derim babam para istiyor yolla. Üf ya ne yapacağım?
Al sen şu parayı. Al.
Abla ne yapıyorsun? Olmaz.
Olur olur. Al kızım şu parayı, al diyorum sana.
Abla olmaz. Vallahi alamam. Zaten zahmet veriyoruz size, yük oluyoruz.
Aa, duymayacağım bir daha o lafı. Alacaksın diyorum sana. Hadi git abin görmeden bir an önce ilerideki bankaya yatır.
Abla çok teşekkür ederim. Söz veriyorum ödeyeceğim borç, tamam mı?
Ay Hediye, hadi hadi tamam, borç olsun borç olsun. Hadi git bir an önce yatır ha.
Başıma ne geldiyse hepsi senin yüzünden. Rahat bırak artık beni, anladın mı? Düş yakamdan. Nefret ediyorum senden. Hayatımda hiç kimseden nefret etmediğim kadar nefret ediyorum.
Şöyle koy abla.
Anne,
Kızım gel. Niye değiştirmedin üstünü?
benim size söylemem gereken bir şey var.
Aslım.
Oturun lütfen.
Gel. Dur bakayım kızım, ne oldu?
Ben üniversiteye kaydımı yaptıramadım. Size yalan söyledim. Okulda okuyamayacağım.
Kızım bak böyle şakalar yapma bana. Vallahi yüreğime iner ha. Şaka yapıyor canım. Aslı. Kızım ciddi misin sen? Gerçek mi bu? Nasıl ya? Yani neden yapmazlar? Ne oldu?
Yaptıramadım anne. Olmadı.
İyi de iyi de niye yapmadılar kızım? Yani biri hakkını mı yedi? Engel mi oldular? Ha söyle.
Kimse engel olmadı. Benim hatam. Geç kaldım. Sonra öğrenci işlerine giderken evraklarımı düşürdüm. Tamamlayamadım. Olmadı işte. Süre doldu, yapmadılar.
İyi de orada okumak senin hakkın. Nasıl yapmazlar?
Konuştuk anne. Kimse hiçbir şey yapmıyor.
Gidelim bir de biz konuşalım. Olur mu canım öyle şey? Hakkı bu kızın burada okumak diyelim. Biz boşuna mı geldik buraya kadar? Bu kızın okuması gerek diyelim. Bir şeyler yapalım.
Dur anne.
Yavrum. Ah, güzel kızım. Canım kızım. Sen içinde mi sakladın bunu kaç gündür? Kim bilir nasıl ağladın. Şş, ağlama kızım. Ağlama tamam, her şeye bir çözüm bulunur, tamam mı? Niye bana söylemedin Aslım? Keşke dün söyleseydin bana. Niye annenden saklıyorsun kızım böyle şeyleri?
Hediye, bir Eylül'ü mü arasak? Onun tanıdığı birileri vardır belki. Belki bir şeyler yapar.
Yenge, Eylül elinden geleni yaptı. Artık kimse hiçbir şey yapamaz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ee, kolay gelsin. Ben bir kaşar tost, bir de çay alabilir miyim?
Tabii. Bir çay kızım. Hadi çabuk, hadi çabuk. sekiz yetmiş beş.
Hay Allah ya, benim ceketteydi cüzdan. <clears throat> Ee, affedersiniz. Ee, benim cüzdanım ceketimde kalmış. Yani öteki ceketimden. E, şu an maalesef hiç param yok üstümde. Birazdan versem olur mu?
Senin gibi günde kaç defa sonra versem olur mu numarası çeken var, haberin var mı? Hadi tezgahın önünü kapama. Para yoksa çay da yok, sandviç de yok. Okul bursu diye kafede mi bursu zannediyorsunuz nedir? Bana bakın. Böyle üç kağıtçılara bedava vermek yok. Anlaşıldı mı? Al. Buyur. Nasıl yardımcı olayım? İki poğaça alacaktım. İki poğaça.
Al bakalım.
Ee, şey, ben...
Şişt, patrondan gizli. Sonra verirsin al. Afiyet olsun.
Ne yapacağımı şaşırdım artık.
Senin yapabileceğin bir şey yok hayatım. Bu çocuğun derdi benimle. Bir türlü kabullenemedi. Selim öldükten sonra babasızlık hissetmesin diye elimden geleni yaptım ama olmadı.
Kolay değil. Çok büyük acı yaşadı.
Aslında babası hakkında tüm gerçeği öğrense belki de her şey daha farklı olurdu.
Asla. Olmaz Mümtaz, yıkılır kaldıramaz.
Tamam hayatım.
Ozan ne oldu oğlum?
Baba, isteyerek olmadı. Özür dilerim. Motor düşünce ayna kırıldı.
Demek ayna kırıldı ha? E tamam kalk bakalım ayağa. Yapacak bir şey yok. Eh madem öyle top oynamak yerine aynayı tamir etmemde bana yardım edeceksin. Ağlayacak bir şey yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çak. Gel bakalım. Yaptıklarını düzeltme şansın var. Önemli olan bunun için çabalaman. Fedakarlık yapmaya hazır olman.
Ya gideyim ben konuşayım Mümtaz Bey'le. Yalvarayım, dizlerine kapanayım, bir şeyler yapayım.
Kız anlattı ya Hediye. Kabul etmemiş adam.
Aa, mendeburun tekidir zaten o Mümtaz Bey. Suratsız.
Yok, ben kazanır kazanmaz getirecektim kızı buraya. O kadar yalvardı bana. Gittim de Cengiz'in keyfini bekledim. Ya hep benim yüzümden.
Sen nereden bileceksin Hediye? Kahretme kendini.
Eşyaları topluyorum anne. Hadi evimize dönelim artık.
Dönelim kızım. Dönelim.
Yettim ağam.
Ya abi nerede kaldın ya? Hadi ver cüzdanımı çabuk.
Vallahi kur temizleme de fark ettim. Az daha gidiyordu cüzdan.
Tamam abi versen bana. Abi beni bekleme. Sen eve git.
Kız meselesi.
Pardon, bir şey sorabilir miyim acaba?
Tabii.
Ben yeni kayıt oldum da üniversiteye. Kütüphane ne tarafta acaba?
Aa, şuradan dümdüz devam edin. İlerlediğinizde parkın karşısında kalacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eylül! Eylül! Ben sana demedim mi bedava yok diye?
Dedin patron.
Anlamam mı sandın beni ha? Hayır kurumu muyuz kızım biz? Şimdi yevmiyenden kesiyorum. Tekrarı olursa kapının önünde bulursun kendini ona göre.
Ee, pardon, pardon. Ee, cüzdanımı buldum. Teşekkür ederim. Kusura bakma, sen de benim yüzümden zor durumda kaldın.
Önemli değil ya. Alıştım ben, boş ver. Ya, ama bu sende kalsın. Şimdilik benden olsun. Ya bak ben anladım, sen burslu öğrencisin. Ya öğrenci değilim ama halden anlarım. Pardon. Anne?
Eylül, biraz erken çıkmaya çalışabilir misin bugün?
Ee, bir saat sonra işim bitecek ama biter bitmez gelirim. Ne oldu?
İyi tamam, erken çık sen, gelince konuşuruz.
Anne bir şey mi var? Doğruyu söyle.
Vallahi Eylül ben sana çok kızdım ha. Kızım sen niye söylemiyorsun Aslım'ın kayıt yaptıramadığını bize?
Bir, bir dakika. Anne sen bunu nereden öğrendin? Kim söyledi?
Nereden öğreneceğiz yavrum? Aslım söyledi tabii. Neyse onun için aramadım ben. Hadi sen çık gel. Halanla Aslım İzmir'e geri dönüyorlar.
Ne? Nasıl olur ya? Halletmiştik.
Hmm, bir sorun mu var?
Ya benim gitmem lazım.
İyi misin? Bir yardıma ihtiyacın...
Eğer yine bağırıp çağıracaksan sinirlerim kaldırmaz, baştan söyleyeyim. Bugün senin için epey uğraştım. Seni savundum ama...
Hatalıydım. Kabul ediyorum. Ama Mümtaz başka çare bırakmadı.
Niye bana gelmiyorsun Ozan? Ben senin annenim. Niye her şeyi en son ben duyuyorum? Biz bu kadar uzak mıyız?
Anne. Dün olanlarla o kızın hiçbir ilgisi yok. Benim yüzümden hayatının mahvolmasını istemiyorum. Tek istediğim hatamı telafi edebilmek. Başka da bir şey değil.
Bak seni anlıyorum. Ama ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Kurallar belli.
Mümtaz. İşine gelirse o kuralları nasıl çiğneyeceğini iyi bilir. Ben istersem yapmaz ama sen istersen, sen istersen o adamın yapmayacağı şey yok. Eğer kaydın yapılmasını sağlarsan yarınki resepsiyona seninle katılırım. Sen de kimseye açıklama yapmamış olursun bu sene.
Gerçekten mi?
Baban gibi her şeye burnunu sokup duruyorsun.
Boş ver. İyi oldu. Zaten aklım hep sende kalacaktı. Babam sana bağırdı mı? Kızdı mı?
Babam sorarsa da okulu beğenmedik, geri döndük deriz. Boşu boşuna masraf ettiniz derse de
Şş, hayır. Ee, sen babana hiçbir şey söylemeyeceksin. Duydun mu? Onunla ben konuşacağım. Okulla ilgili hiçbir şey konuşmayacaksın babanla. Sanki buraya hiç gelmemişiz gibi. Tamam mı? Anladın mı?
öyle olacak zaten. Sanki buraya hiç gelmemişiz gibi devam edeceğiz hayatımıza. Sen hiç merak etme.
Mümtaz, o kızın kaydını yaptırmak zorundasın.
Jülide, hayatım, elimde olsa yapmaz mıyım? Ama okulun kuralları var. Hem demezler mi oğlu söz konusu olunca farklı davranıyor diye?
Ozan uzun zaman sonra ilk defa bizden bir şey rica etti. Resepsiyona katılmaya söz verdi. Kim bilir belki de bizimle bu evde yaşamaya ikna olacak. Bunun benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
Sevgilim, sevgilim elbette biliyorum. Ama hiç tanımadığımız bir kız için bütün kurulu toplamak, hepsine teker teker derdi anlatmak sana doğru geliyor mu?
Doğru ya da değil.
Aslım? Ya ne oldu? Hani yapmıştınız kaydı?
Yapmıştık. Ama anlamışlar işte. O pisliğin babası az daha polis arayacaktı.
Mümtaz mı? E peki Ozan? Hiçbir şey yapmadı mı? Ya konuşmadı mı babasıyla, anlatmadı mı durumu?
O eline attığı her şeyi kırıp döküyor. Mahvediyor. Ben bundan sonra onunla aynı şehirde olmadığıma dua edeceğim. Benden uzak olsun.
Hayatım, bu olay duyulursa skandal olur. Oğlumuzun suçunu örtbas etmeye çalıştığımızı düşünürler.
Kimsenin burslu bir öğrencinin kaydının peşine düşeceğini zannetmiyorum. Üstelik bu kız okulu kazanamamış değil ki.
Jülide, ben de en az senin kadar Ozan'ın eve dönmesini istiyorum ama...
O zaman hallet şu işi.
Hayatım, bak sağlıklı düşünemiyorsun ve artık benim kalbimi kırıyorsun, haberin olsun.
O kızın kaydını yapacaksın Mümtaz. Yoksa bizzat ilgileneceğim. Yönetim kurulunda senden çok daha yetkim olduğunu unutma.
Ne karşılamaya izin var, ne uğurlamaya.
Ne gerek var abi? Yolu biliyoruz nasıl olsa. Hakkınızı helal edin. Size de çok zahmet verdik.
Vallahi şunu bir kere daha söylersen küseceğim ama artık. Keşke hep bizimle kalsanız.
Sağ ol abi her şey için.
Allah bahtını açık etsin güzel kızım. Bak belki seneye yine kazanırsın.
Yok dayıcığım. Okul işi burada tamamen kapandı benim için. Hadi kızım. Alo. Evet benim. Anlamadım pardon. Bir yanlışlık yok değil mi? Tamam. Tamam teşekkür ederim.
Ne oldu, kimmiş arayan?
Okulun öğrenci işlerinden aradılar.
Ee?
Kaydım yapılmış.
Ya!
Çok şükür.
Ay çok şükür.